Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Minecraft'a devam ediyoruz. Evet, Crafting Guide çok malca bir modmuş.
Abi G'ye bak. Bas.
Baktım abi. Nasıl çıkıyoruz lan buradan?
Tekrar G'ye bas.
Çıkmıyor. Dur. Ha tamam, ESC.
Oo kanka, Emerald and Obsidian şeyler oluyor. Var burada.
Dur. Ben bir game mode'dan Emerald alıp deneyeyim.
Obsidian.
Obsidian'le deneyeceğim. Abi oluyor.
Ya.
1 2 3. 1 2 3.
He, Obsidian ingot gerekiyormuş.
Ha, onu da obsidian'i eriterek yapıyoruz değil mi?
Aynen. Yani herhalde.
Dur. Şöyle biri alayım da. Çünkü obsidian yok ettim.
Oo kanka, kristal chest'i buldum. Diamond chest'i etrafını camla kaplıyorsun.
Ha.
Şimdi. Aha var kanka, engine var, tamam.
Tamam.
Redstone engine de kolay yapılıyor.
Benim bir işim var bir dakika.
Foundation uzun. Piston tamam. Oo. Wooden gear tamam. Pistonsuz yapılan yok. Tamam kanka, ok. Ben şuraya devam edeyim de. Bizim
Ben bir her şeyimi koyup sonra geri alıp av gibi bir şeye çıkacağım.
ben de madene ineceğim kanka. Hatta madene insek beraber de olur. Çünkü şey bulmamız lazım.
Aynen inelim.
Neydi o? Adını unuttum. Redstone.
Redstone mu?
Aynen. Engine yapmak için redstone.
Tamam kanka, beraber ineriz. Dur ben hazırlanayım.
Artı şey yapmak için de redstone lazım. Pulverizer.
Tamam onu yaparız, sen dur.
Pulverizer için altın da lazım. Yok şuraya.
Tamam abi sakin dur.
Buraya benim furnace'lerim. 27. 16. Şuraya da
Oha. Tamam kanki ben hazırım. Dur, bunda Giant Sword modu ekleyen hangisi lan? Hangisi Giant Sword'u ekliyor?
bilmiyorum. Bilmiyorum da. Dur bir.
Bizde yokmuş.
Ben onu araştıracağım, bir dahakine ekleyelim.
Ok.
Evden mi ineceğiz? Nereden ineceğiz?
Ya bir evden inmeyelim ya. Evden uzun sürüyor. Bir vadiye inelim. Vadi var ya. Vadinin birine. Oo! Sickle kanka.
Hı.
Sickle diye bir şey var.
Evet.
Oo, sadece demiri varmış. Yok demir mi?
Ne işe yarıyor söylesene.
İn var. İn var ne? <clears throat> Bir tane çim var mesela. Çimi kazdığın zaman etrafındaki çimler falan yok oluyor. Mesela ağaç yapraklarında falan. Ama invar gerekiyor.
Aman o ne be.
Boş ver. Neyse at. Yok. Crafting table aldım kanka ben bir tane.
Tamam.
Başka copper'ları attım.
Bir dakika, eve canavar girmesin. Ben şu kumları ısıtayım, sen bekle. Tamam mı? 2 dakika bekle.
Tamam.
Fırındaki kömürlerini al bu arada, başka kömürün yoksa lazım olur.
Var var. Ha alacağım birkaç tane zaten. Şimdi şu lazım. Lazım.
Sonra alıyorsun kodla, kötü oluyor. Kodla bir şey almak yok, tamam mı?
Tamam.
Bu arada obsidian bulursam çok iyi olacak benim için.
Aynen.
Çünkü obsidian tools yapmak çok istiyorum.
Birkaç tane.
Abi 4 tane obsidian bulursam sana da vereceğim var ya.
Oha.
2 tanesini sana vereceğim, sen de kılıç yaparsın. Büyü basmak yok.
Kalk
Zaten o modu eklemedik.
kalsın. Hayır abi. Aynen eklemedim.
Abi mağaraya ev yaptığımız için öylesine 15 kum almıştım, o bile fazla geldi. Abi kömürle pişirmek daha avantajlı. O kadar uzun sürüyor ki. Sana 5 et atmıştım, onları da al. 10 tane vardı bende.
Ne kanka?
10 etim vardı, 5 tane de sana verdim, onları da al.
Tamam aldım.
Demirim varsa onları da al.
Demir. Hayır abi gerek yok.
Abi aşağıda demir kazma yapmamız gerekiyor. Diamond buluruz, görürsün.
İki tane aldım.
Tamam. Hadi gidelim. Şöyle alçak yerler bulalım. Önce şuradan bir başlasak mı?
Kanka benim bildiğim bir tane maden var. Orada uranyum da var. Zombi de var. Onları falan öldürürüz.
Şuraya da.
Bir dakika kanka, ben geliyorum. Sen evde takıl bir.
Ben vadiye doğru gideyim de.
Dur bekle beni.
Zaten evin yanında.
Abi ben bilmiyorum nerede olduğunu. Neredesin?
Bak.
Hı. Oraya mı ineceğiz? Ben kazacağız sanmıştım.
İneceğiz abi.
Allah Allah.
Atla atla. Şurada uranyum var da ben onu alacağım.
Tamam. Diamond mu? Hayır. Ben de bir şey gördüm.
Geldim kanka. Geliyorum yani.
Ben şu lavı söndürüyorum.
Gerek yok ama. Aha bir uranyum daha.
Düşöl de gerekiyor mu görürsün. O yeşil şey uranyum muydu?
Aynen.
Ben inip onu alacaktım.
Olsun abi.
Bunlar ne? Tin değil mi?
Aynen tin.
Tinle ne yapılıyor ki?
Hatırlamıyorum.
Dur, nasıl arıyoruz eşyayı burada?
Bak set item yazıyor. Set items.
Ha. Ha, set item daha mantıklıymış.
Kanka şurada bir tane skeleton var.
Tin çok gereksiz abi. Tinker's Construct yok ya.
Skeleton var.
Tamam ben korurum, bekle.
Hop. Sen kime bulaştığını biliyor musun? Ben Ağaoğlu'nun çocuğuyum lan falan.
Abi. Burada bir şey yok abi.
Hop aşağı inelim o zaman kanka şuradan.
Kanka bu vadide işimiz bitince çıkıp maden kazalım.
Maden kazmaya ineceğim zaten ben şimdi.
O demir varmış.
Ben niye bunu kırıyorum?
Neredesin lan?
Ben şuradan madene indim. Ya yanlış şey almadık.
Ha böyle mi? Dur kanka bekle. Dur bir kazmayı durdur. Dur abi ben de şuradan yanından kazacağım. Dur abi.
Abi
Sakin.
sırf benim torçlardan <laughs> yararlanmak için.
Hı. Bunları niye kazmayla kırıyorum lan? Hayır onun için inmemiştim.
Oo, kanka mağara.
Allah düştüm.
Skeleton. Abi. Arkamda. Abi. Bana da vurdun.
Fark ettim, onun için gittim.
Skeletonu öldürünce haber ver.
Ha?
Öldürünce söyle.
Neyi?
Boş ver. Oha, bu ne lan?
Arkadaşlar 15. dakikaya gelmişiz.
Lead buldum lan. Lead ne işe yarıyor ki?
Hatta 15.52'deyiz. Bir dahaki bölümde...
Cevap vereydi neydi?
Abi dur bir. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi oyunlar, iyi günler. Kankalar abone olmayı unutmayınız. Unutmayın.
Kanka şuradaki altınları al.
O aynen. Alacağım zaten.
Kaç demirin var?
Bekle başlatayım da. Herkese merhaba. Ben Yusuf Eren. Bugün sizlerle bir bölüm daha girdik.
Creeper kısır olmuş, patlamadı.
6 tane demirim var kanka. Hop ne iş? Ha, tamam.
Dur abi.
Ne abi?
Dalma hemen, ben buldum.
Neyi?
Bir şey yok, tamam. Ben bana diyorsun sandım.
Copper. Kanka Copper'ları ben alacağım.
Alsın.
Chest yapılıyor çünkü.
Tamam. Oo, ha diamond buldum sandım. Kanka obsidyen buldum.
Tamam.
Yarısı benim, yarısı senin.
Tamam da abi.
Ama diamond lazım. Diamond mu? Neyse. Aha demir bir an lava düştü sandım da bana geldi.
Kanka ben açılış yapmış mıydım ya? Unutmuş.
Yaptın abi. Dur bir dedin ya hatta.
Ha tamam. Ferrios buldum kanka ben.
Ha. Abi ya. Mavi şeyleri diamond sanıyorum. Aha redstone buldum.
O kanka gel gel ben kırarım.
Ama dalmayacaksın madenlere. Paylaşıyoruz zaten.
Tamam abi. Abi yalnız çok fena şey var burada lav. Kanka ben alıyorum buraya stone'ları şu an.
Aynen. Al kanka. Zaten ben kullanmıyorum. Sen benimkini de sen yapsana. Sonuçta ben buldum.
Ok yaparım. Kanka ben silver buldum.
Tamam. Ben şuradan gidiyorum kanka. Belki bir şey vardır. Oo, obsidyenler. Abi ikimize de obsidyen setle kılıç yapacağız yemin ediyorum.
Oo kanka diamond buldum.
Kaç tane?
Bir tane. Oha iki tane.
Oo ben de buldum. Ben de buldum.
İki tane.
Bu diamond eminim.
Üç tane kanka üç tane. Hop lav buldum lav lav lav.
Diamond buldum. Abi ya.
Oh. Ne oldu?
Ben de Diamond'ı istemeyecektim ama ben de buldum oley.
Allah. Abi. Abi. Öl. Ya Allah belanı versin.
Kanka sakın TP'lenme.
Dur, trollendi.
Lavın yanına düşersin.
Kanka. Skeleton trollendi.
Niye?
Dibime creeper gelmiş. Ben haberim yok. Kılıç da şeydeydi tam. Dibinde de skeleton vardı. Benim dibime geldi creeper, patladı.
Allah Allah Allah, gravel düştü, Allah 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 Allah.
İskeleton öldü.
TP Yugus King.
Lavda yüzmeye mi çalıştım?
Abi gravel koydum, düşeceğini unuttum.
Abi.
Abi sana bir an önce TP'lenip o diamondları almam lazım.
TP'lendin zaten.
Bende gelmedi. Bende şimdi yazı geldi, ekran hala gelmedi. Abi Allah aşkına ölünce niye oyunun böyle oluyor?
Abi.
Hah.
Abi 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 abi.
Dur kapattım.
Abi kap. Kesinlikle şuraya şunu almam lazım.
Gravel'ın düştüğünü unuttum bir an. Abi game moda geçip gideyim mi? O kadar koymuştum.
Git abi git.
Neyse artık koyduğum yerden devam edelim. Nereden gitmişim lan ben? Unuttum. Ha şuradan. Ha. Bak şurada yine takıldım. Görüyor musun bak? Kanka sakın TP'lenme. Lavların oradayım.
Abi TP'lenecek. TP'lenmeyeceğim zaten. Altın kazıyorum.
Ben sana söylediğimde TP'len illa istiyorsan.
Hayır abi istemiyorum.
Tamam. Benim için daha iyi.
Ben buradaki obsidyenleri kazacağım. Hepsini kazayım mı? Çok var çünkü.
Kanka hepsini kaz ama yarısını bana ver.
Tamam.
Ben buldum sonuçta.
Ben de kazacağım sonuçta.
Tamam mı? Yarısını ver.
Tamam tamam. Ve
Bende de diamond var zaten. Şu obsidyenleri de ben kazacağım. İnşallah kazma kırılmaz kazarken. Diamond. İşte beklenen son. Arkadaşlar azimle çalıştığınızda yapamayacağınız hiçbir şey yoktur.
çocuk hariç. Değil mi ama?
Git buradan seni abaza.
<laughs> Alo.
<laughs>
Babaanne. Abi. Videoda fail oldum.
Niye?
Babaanne diye seslendim.
Abi ne olacak Allah aşkına?
Ben sana seslendim bana ne?
<laughs> 11 tane demir. 19 demirim olacaktı ama demir kazma yaptığım için.
Ben de 14.
Abi
Neyse kanka ben şu şeyleri halledeyim.
19 demirim olacaktı aslında. Demir set yapacaktım ama diamond buldum.
Obsidyenleri araklayacağım ben.
Neyse diamond'ın yanındakileri alırım, demirleri.
Allah belanı. Obsidyeni bana tutacağım.
Lava düşme. Oh.
Bir saniye hemen şuraya bir tane. Allah belanı versin. Abi deri setli zombi. Öldürdüm ve hiçbir şeye düşmedi.
Aha.
Oo kaskı düşmüş.
Redstone'ları kazıyorum kanka ben demir set şeyimle.
Yok.
Sana atarım.
Pulverizer için.
Demir şeyimle. <laughs>
Bendeki de diamond.
Hadi canım. Oo falan.
Allah belanı versin. Abi öldüm ya, bekle. TP'leniyorum dur.
Sonra git.
Ha?
Sonra git.
Geliyorum kanka. 3, 2, 1. Boom. Yok. Abi kendime ışınlandım.
Ya saf.
Olsun birkaç tane item bırakırım.
<laughs>
Abi sakin. Krize girdi çocuk. Sakin. Vallahi krize girdi. Ay ay ay. Krize girdi çocuk abi Allah.
Abi. <laughs> Hayvanlar gibi gülerken koyacağım videonun adını.
<laughs> Ay ay ay.
<laughs>
Tabi bunu lava kadar akıtacağım. Abi obsidiyen yeri yaptım yemin ediyorum. Ama
Ay ay.
biraz farklı olmadım.
Ay.
Helal helal.
Allah Allah bismillah. Ya geri zekalı aptal hayvan diyesim geliyor da.
Ay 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 ay.
Ay ay.
İyi ay.
Kanka arkana bak.
Ya bir git.
Ay.
İyi o ya.
<laughs>
Fazla kalmış tuzan yararını.
Alma lan onları.
Ne?
Alma obsidyenleri.
Abi niye?
Abi ben kazacağım onları, alma.
Yok. Ben şimdi kendi tarafıma gideceğim tabii bulabilirsem.
Abi çok yakın, gel bak.
Aha geldim lan.
Yaz.
Allah ya yine öleceğim. Ölme ölme ölme, benimle kal, benimle kal.
Stay with me, stay with me.
Ne diyorsun lan? Ölme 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 ölme.
Benimle kal, benimle dur gibi bir şey oldu.
Oh bir canım, bir kutu canım kaldı lan.
Bir kutu konum.
Bir kutu kanım, iki kutu canım.
<laughs> Obsidyenin altında lav çıkmasın da. Tek dileğim o. Neyse obsidyeni yapışarak kazayım ben.
Urfale Zeyno.
Za obsidyen yanıyordu sonra bana geldi. Urfalı Zeyno ne ya? Ya bir git ya. Ya. İşsizsin değil mi Yusuf?
Ela. Aptal. Oo.
Urfalı Zeyno dedi lan. Daha ne desin? Lava düşüyordum yeminle.
Hmm.
3 obsidyen kazdım kanka. Abi sen çok geç kazılıyor diyordun ama o kadar da geç kazılmıyor.
Diliyor.
Çok erken değil ama. Biliyoruz. Stay with me, stay with me. İşte dia kazmanın gücü. Dia kazma. Dia kazma. Ta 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 ta.
Daya kazma, daya kazma, daya kazma. Tövbe tövbe.
Ölme efekti.
<laughs>
Ölme efekti değildi aslında. Ne efektiydi? <laughs> Falan.
Abi
Videodayım şu an var ya.
ben de 10. dakika.
Benim. Evet arkadaşlar 20. dakika olmuş.
<laughs>
Kanka bende 7 tane elmas çıktı var ya.
Oha.
Sende kaç tane çıktı?
3.
Hı. Evet arkadaşlar bu videoda da böyle bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Falan. <laughs> No.